Saat 12'yi 8 geçe binanın çevresinde bulunan çöp konteynerine çöp atmak için çıkmıştım. Ve arkamı dönüp ilerlediğim zaman bir dakika sürmeden arkamdan büyük bir gürültüyle ne olduğunu anlayamadan binanın yıkıldığını gördüm ve her yer birdenbire toz bulut anına döndü.
9 katlı bina olduğu yere bir anda yıkıldı.
Evet. Direkt aklıma polis geldi. O toz bulutuyla yürüdüğüm yolları bile göremedim.
Tam olayları netleştireyim.
Leyla'nın evi nasıl biliyor musun? Burada böyle gitmiş. Benim her yer kapalıydı. Buralara çok tutulma oğlum. 2 dakika, 2 dakika diyorum ya, her yolda gelirken böyle iki üç araba trafik olmuş o.
Şimdi 2019'un Ağustos ayının başında bu binada bir takım vatandaşın da seslendirmesiyle bir takım sıkıntılar olduğu söylendi. Biz de geldik baktık çevre şehircilikle beraber ve binanın riskli bir bina olduğu ve de acilen boşaltılması gerektiğine karar verdik çevre şehircilikle beraber. Ve binayı boşalttık. Boşalttıktan sonra da 15 gün içinde eşyaları tahliye edildi binanın ve o arada prosedürler devam etti. 6306 sayılı yasa riskli binalar ve risk, deprem riskiyle ilgili şeylere baktık ve binanın riskli olduğu tespit edildi ve de işlemler sürerken bu arada itiraz edenler oldu. 38 daire var burada. 38 dairenin maliklerine de ulaşılarak boşaltılması ve böyle bir riskin olduğu, her an çökebileceği riskinin olduğu gündeme geldi. Birkaç daireden mahkemeye verenler oldu. Bu konuyla ilgili boşaltmamak için yıkıma karşı çıkanlar oldu ve o süreç devam ediyordu şu anda.
Binanın yıkımına karşı çıkanlar oldu.
Yani ve bu akşam da yıkıldı. Ve dediğim gibi 2 yıldır da burada kimse özellikle barındırılmadı. Özellikle barındırılmadı ve iyi ki barındırılmadı.
Peki siz